Efendim, e, milletimize, değerli hemşehrilerimize, sevgili Karamanlara e, verdiğimiz e, sözleri yerine getirmeye devam ediyoruz. E, burası birinci istasyon yolu. E, benim e, çocukluğumda en fazla ilgilendiğim, en fazla vakit geçirmeye çalıştığım çok güzel mekanlardan bir tanesi. Allah'a hamd ediyorum, e, burayla alakalı herhangi bir tasarrufu gerçekleştirmek fırsatı e, çıktı şimdi. E, burası e, bildiğiniz gibi bir kilometrelik bir yol. E, daha doğrusu e, ayrıntılı söyleyecek, söylenecek olursa bin altmış beş metrelik bir yol. E, tek taraflı otopark olacak. E, kaldırımlar genişleyecek ve alçalacak. E, yol asfalt olacak. E, ağaçlar dahil her taraf e, aydınlatılmış olacak. Ve İsmet Paşa'daki gibi e, dekoratif bir aydınlatma sistemini burada devreye sokmayı düşünüyoruz. Burası şehrin e, prestij yollarından bir tanesi. Buna benzer bir, iki, üç, dört e, büyük prestijli yol yapmayı bu yılın sonuna kadar düşünüyoruz. Öyle planladık. İnşallah sizin e, huzurunuzda Cenab-ı Allah beni mahcup etmez. E, bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Verdiğimiz söz üzere.